Pergel ve düz çizgi yardımıyla görmüş olduğunuz açı en az kaç hamlede buraya çizilebilir? Bakalım. Öncelikle pergelimin sivri ucunu buraya batırıyorum ve buradaki açının kollarını kesecek biçimde açarak bir tane çember çiziyorum. Şimdi burada aslında şuradaki noktaya bakarsanız bir üçgen oluştu bile. Şimdi tek yapmam gereken burada görmüş olduğunuz üçgeni, yani hayalinizde buraya bir üçgen çizin. Buradaki üçgeni buraya transfer edersem eğer açının da aynısını çizmiş olacağım. Stratejimi bunun üzerine kuruyorum. O zaman pergelimin açıklığını hiç değiştirmeden bu çemberin aynısından sivri ucunu buraya batırarak bir tane daha çiziyorum. Şimdi bu doğru parçasıyla bu doğru parçası eş doğru parçaları oldular. Şimdi de şu mesafeyi ölçmek için pergelimin sivri ucunu buraya batırıyorum ve buradaki noktaya kadar açıyorum. Daha sonra sivri ucunu buraya batırıyorum ve açıklığı hiç değiştirmeden buraya da bir tane eş çember yapıyorum. Şimdi bakınız buradaki yayların uzunluğu birbirine eşit oldu. Dolayısıyla eş üçgenlerimi burada kurabildim. O yüzden bu iki doğru parçasını birleştirdiğim zaman eş üçgenlerden dolayı eş açıları yeniden inşa etmiş oluyorum. Toplam dört hamle sürdü.